Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kardeşiniz Rüstem nerede? Arabadayız. Ne arabası? Servis arabası arkadaşlar. Evet, şimdi size anlatayım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Şu camları az kaldıralım. Evet, şimdi anlatmaya başlayalım. Vallahi arkadaşlar, harfiyat işi var, yok değil. Fakat e, arabayı bıraktığımız yer uzak. Ta kaya başında. Kaya başına git gel. Bizim ufak arabaya da yazık günah. Hani boşu boşuna o kadar kilometre yapacağım. Gerek yok. Hiç gerek yok. Ee, valla bu arkadaş aradı. Bu arabanın sahibi beni bir yerden bulmuş numaramı. Dedi böyle böyle bir servisimiz var. Çalışır mısın? Eder misin abi dedi. Biz de gittik, oturduk, konuştuk. Anlaştık arkadaşlar. Ee, sigortamızı yapıyor. En önemlisi o zaten. Sigortamızı yapıyor. E bir, iyi de bir parada anlaştık. Yani ne bileyim, bir servise göre iyi bir parada anlaştık. Yalnız işte işimizin şu an için, o da şu an için hani bayrama kadar ee, yani bu bana baştan ayda otuz gün dedi arkadaşlar. Ayda otuz gün dedi. Ben de ayda otuz gün olmuyor. Haftada bir gün istirahatımı isterim dedim. E, bu vatandaşın kendi işleri de var arkadaşlar. Giyim üzerine mağazası var. Ondan sonra pazarlarda tezgah açıyor. Hani pazarlarda tezgah falan var giyim üzerine yine. Bu arkadaş o işi de yapıyor. Bana cuma günlerinin boş olduğunu, bayramdan sonra cuma günleri beni dinlendirebileceğini söyledi. Bana da ben de olur dedim. Zaten şey bayrama kadar, bayramdan sonra cuma günleri dinlendireceğini söyledi. E zaten şurada bayrama on gün var arkadaşlar. Hani zaten bir bir gün istirahat bir şey diyor. O da önemli değil. Olsun olmasın, sıkıntı yok. Tamam dedim. Ve bismillah dedik. Bugün başladık arkadaşlar. Sabah öteki şoför arkadaşla bir gittik geldik. Hani yolu göreyim diye gittim. Ondan sonra yolu gördük. Öteki şoför arkadaşlara buradan ee, seyrediyorsa, dinliyorsa selamlar olsun, geçmiş olsun diyelim. Arkadaşımız biraz e, rahatsızlık yaşıyor arkadaşlar. O yüzden bıraktı. Anlatırım onu da birazdan. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu arkadaşımız arkadaşlar e, adam diş yaptırmış kendine. altı tane implant diş yaptırmış. Fakat bu implantları yapan nasıl yapmışsa adamın bütün ayarlarını bozmuş arkadaşlar. Adamın bütün ayarları bozuk. Adam şu an yani midesinde sıkıntı var. Ağzında diyor tuz tadı var diyor. Gitmiyor bir türlü diyor. Yani adam bayağı endoskopi, endoskopi bir şeylerden bahsetti. Bayağı bir Hani dişi yaptırdıktan sonra bayağı bir külfiyete de girmiş. E çünkü her şey maddiyat arkadaşlar, biliyorsunuz şu an hastanelerden bakın kamyonlar hep yatıyor. Hastanelerden randevu almak kolay değil arkadaşlar. E arkadaşımız da özellere gitmiş. Bayağı da bir para harcamış. kırk elli bin lira harcadım diyor. Daha da harcayacak yani. Ama işte tabii ki ilk önce sağlık geliyor. Adam hem implant yaptırıyor, para veriyor, hem de sağlığını kaybetmiş arkadaşlar. Yani böyle bir aksilik olmaz. Buradan ona geçmiş olsun diyorum. Ondan sonra neyse arkadaşlar, işte bu arabayı biz çıktık. Ee, araba şey arkadaşlar, söylemedim. Fiat Ducato. Ee, Ducato arkadaşlar. O koltuğunu da saymadım ki, on altı artı bir mi ne işte öyle bir şey işte arkadaşlar. Araba yalnız sıfır. Daha üç bin kilometrede. Yani ilk kez arabaya o arkadaş biniyor. on gün kullanıyor, bana veriyor arabayı. Yani arabanın birinci şoförü sayılırız. Sıfır araba. İşimiz de arkadaşlar neydi o müzenin adını unuttum. Bu Taksim'de Kasımpaşa Stadı'nın orada T R T binası var arkadaşlar. O T R T binasının oraya, orada bir müze var. O müzenin güvenlik görevlilerini taşıyorum arkadaşlar. Hani onları götürüp getireceğim. Şuraya bakın, hep sarı damperli arabalar hep yatıyor arkadaşlar ya. Şu hale bak ya. Onları götürüp getireceğim. Ee, sabah, akşam onları e, şimdi gececi arkadaşları alacağım. iki üç kişi onları götüreceğim, bırakacağım. Sonra gündüzcüleri alacağım, geleceğim arkadaşlar. Yarın sabah da gündüzcüleri götüreceğim. O gece nöbete kalan iki üç arkadaşı alıp getireceğim. İşimiz bu yani. Ee, dediğim gibi otuz gün dedi. Sonra yirmi altı güne anlaştık. Bayramdan sonra cuma günleri pazar olmadığını, beni dinlendirebileceğini söyledi. Ee, ben de olur dedim. Kabul ettim. Yani insan insanı idare etmek zorunda arkadaşlar. Yani iyi bir arkadaşa benziyor. Bakalım hayırlısı Allah'tan diyelim. Bugün Bismillah dedik, başladık yani. Sigortamız da başladı. Ee, hem gündüzleri e, sabah arkadaşlar beş buçukta çıkıyorum. beş buçukta başlıyorum. Saat sekiz buçukta falan evdeyim arkadaşlar. sekiz buçuk gibi eve varıyorum. Akşam da yine aynı. Saat dört buçukta falan çıkıyorsunuz. Yine sekiz sekiz buçuk gibi evdesiniz. Yani sabah üç saat, akşam dört saat olsun, normaldir. Acelemiz yok. En önemlisi o arkadaşlar. Acelemiz yok yani.
Hani illa ki öyle personel servisi gibi koşturması yok. Dediğim gibi bunlar güvenlik olduğu için müzede yani kendi aralarında bu toleransı tanıyorlar birbirlerine. Bize de acele yok abi diyorlar. En güzeli de o zaten. Mesafemiz biraz uzun. Ama işte tabii izin verseler keşke de çekebilsem. Anca çekerim ama nasıl çekerim? Sessiz çekerim arkadaşlar. Konuşmadan çekerim. O da bir şeye yaramaz. Gerçi öyle çeken arkadaşlar var. Adam video çekiyor, hiç konuşmuyor. Arkadaşlar servisimiz Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin oradan bir arkadaş alıyoruz. Sonra Bağcılar'a geliyoruz. Bağcılar'dan bir iki kişi alıyoruz. E tabi bölge bölge bunlar. Ondan sonra Sultan Gazi'ye geliyoruz. Sultan Gazi'den şu an zaten Sultan Gazi'nin oradayım. Geç kardeşim geç. Geç geç geç. <laughs> Şu an mesela Sultan Gazi'de bu ekmek fabrikasının oradayım. Buradan aşağı iniyoruz. Ee, şeye Gazi Osman Paşa'nın oradan ağrı e, Yeşilpınar'dan şey arkadaşlar. Yeşilpınar'dan işte Eyüp'ten düz devam ediyorsun. Oradan Kasımpaşa'ya tırmanıyoruz işte arkadaşlar. Yol biraz uzun ama olsun, bir şey olmaz. Gider geliriz. Sıkıntı yok. Acelemiz yok. Ee, bundan sonraki videolarımız inşallah arkadaşlar hem servis, böyle serviste boş kaldığım zaman etrafı çekeceğim. Hem de şey yapacağız. Karavanımızı hep birlikte bitireceğiz arkadaşlar inşallah. Bakalım. Hakkımıza hayırlısı diyelim arkadaşlar. Şimdi şurada ileride bir karavan gördüm ben. İnternetten takip ediyordum onu. Kırmızı karavan diye. Onu gördüm sabahleyin. Şimdi biraz erken çıktım. Eğer şey olursa, açıksa bir ona bakacağım. Bir ondan tanışacağım. Bakalım fikir alışverişi yaparız. Oradan da servisi almak için zaten aşağıya ineceğim. Aşağıdan da servisi alacağım zaten. Öylelikle günlerimizi geçireceğiz arkadaşlar. Ee, burası Küçükköy'ün üst tarafı arkadaşlar. Sağa doğru ileriden döndüğümüz zaman ki sabah servisi öyle gidiyoruz. Ee, Küçükköy'ün üst tarafından, yani o sanayi sitesinin arka tarafından ağrı Yeşilpınar'a geçiliyor. Bilen arkadaşlarımız bilir. Sabah güzergahımız buradan yani arkadaşlar. Buradan gidiyor sabah bu yoldan. Bölge bölgeymiş. Bakalım çalışacağız, göreceğiz. Yaşayacağız, göreceğiz arkadaşlar.
Evet. İleride açarım birazdan. Bakalım şu karavancı arkadaşı bulabileceğim mi? Az sonra görüşürüz. Evet. Servisi getirdim. Şimdi çıkışı almayı bekliyorum arkadaşlar. Bakın burası, burada Kasımpaşa Stadı'nın stadı var burada. Güneşten dolayı tam gösteremiyorum ama burası stat, Kasımpaşa Stadı. Bu sol tarafımızda T R T'nin e, stüdyosu arkadaşlar. Burası. Taksim'e çıkarken tünelin başında. Tünel şurası arkadaşlar. Burası T R T'nin binası. Şimdi bizim müze de hemen bu binanın yan tarafında arkadaşlar. Bu binanın yan tarafında. Oradan arkadaşlar gelecek. Onları alıp gideceğiz. Allah kısmet ederse. Şurası deniz görünüyor arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur. Evet. Biri, birisi gidiyor. Biri gidiyor ama kim gidiyor bilmiyorum. Arka tarafım Taksim arkadaşlar. Ön taraf aşağısı. Sağ taraf Kasımpaşa. Dümdüz aşağı inerseniz Haliç'e iniyor. Şimdi birazdan buradan gündüzcü arkadaşları alacağız. İstikamet e, en son yerimiz Bahçeli Evler Devlet Hastanesi'nin orası arkadaşlar. Orada servis bitince açarım yine videoyu. Ama tahmin ediyorum iftardan sonraya kalacağız. Çünkü saat yedide çıkıyorlar. Ee, saat yedide çıkıyorlar. Bu da demektir ki sekiz sekiz buçuk gibi servis biter. Biz de ondan sonra yavaş yavaş evimize doğru gideriz. Rahat rahat boş trafikle. Evet arkadaşlar. Birazdan şimdilik şeyden bu kadar olsun. Ee, buradan sağ taraf Kasımpaşa arkadaşlar, şu aşağısı. Evet, açarım yine. Açarım arkadaşlar. Bahçeli Evler'in oralarda açarım. Evet arkadaşlar, iftar oldu. Servis de Sultan Çiftliği'nde bitti. Şimdi biz de istikamet tramvay yolundayım. Şu an istikametim Karadeniz Mahallesi'nden beş yüz evlere doğru gidiyorum. Otogar yolundan eve doğru gideceğim arkadaşlar. Allah kısmet ederse. Servis iyi, fena değil. Kamyoncu kardeşim de şu kapıyı kapatırsa.
Hadi Can. Gece çalışmaya gidiyor araba. İşimiz bitti. Saat sekiz. Yani normaldir, iyidir. sekiz, sekiz buçukta bitiyor işte. Ötekiler olduğu zaman da sekiz buçukta bitiyor diyelim. Öyle olsun olsun. Servis fena değil arkadaşlar. Biraz uzak ama bakalım. Ee, inşallah şu seçimlerde bir an önce olur biter de. Çünkü arabada ben siyaset konuşuyorlar. Sevmiyorum. Ama maalesef işte konuşuyorlar. İnşallah şu yarın seçimleri de atlarız da ondan sonra rahata ereriz. <laughs> Sol tarafım tramvay yolu. Habiplere giden tramvayın. Bakın geliyor karşına ha. Tramvay. Ha gidiyor. Sağ tarafım yirmi altı askeri arkadaşlar. Evet. Sol tarafımda hemen şurada Hamza Yerlikaya var. Gördünüz mü yaptığını? İşte burası Hamza Yerlikaya. Şu bina Viaport arkadaşlar. Onun karşısında da e, cezaevi var. Evet. Oradan sağ sinyalimizi veriyoruz. Buradan doğru evimize gidiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Karanlıkta çekiyorum. A- arabanın içi de böyle arkadaşlar. İşte şöyle. İnşallah görünmüştür. Servis arabasını <laughs> tanıtım videosunu yaparız arkadaşlar. Şeyi çalıştıramadım mı ne anlamadım demin. Klimayı çalıştır dediler. Çalıştırdım ama soğuk veriyor. Anlamadım. Neyin nesi. Bakacağız ona bir. Gazı mı kaçtı ne oldu? Sıfır araba daha. Bir de arabanın e, sağ sürgülü kapı arkadaşlar. Yolcu kapısı yani. Kendi kendine basıyorum düğmeye, açılırken bir daha kapanıyor. Bir takıntı var yani, ona bir baktırmak gerekiyor. Ona bir bakım yaptırırız. Yerini öğreniriz. Şu an Giyimkent sağ tarafımız. Adapark'a doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. beş yüz evler Adapark'a.
Halil'in oraya kadar sohbet muhabbet devam etsin. Halil'in orada inşallah sonlandırırız. Bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Servislik de böyle. Servisimiz bitti. Biz de evimize gidiyoruz. İstirahatimize çekileceğiz. Sabah bir daha. Biraz erken ama yapacak bir şey yok. Artık biz zaten harfiyattan alışığız sabah beşte kalkmaya. Bunda da aynı öyle olacak. Adapark'ın ışıkları yanıyor arkadaşlar. Bakın şurası Adapark'ın şeyin ışıkları. Dönme dolap mı diyorlar? Ne diyorlar ona? Çocukken binmişizdir. Sağdan oto, otogara gider arkadaşlar. İşte Adapark sol tarafımız. Evet. Bir şeyler var orada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ee, bundan sonraki videolarımız inşallah servis ve karavanla ilgili olacak. Bu hem bilgilendirme videosu olsun hem de bugünlük servis videosu olsun hep. Gittiği yere kadar inşallah bakalım. Gidelim gelelim. Harfiyattan rahat mı? Rahat arkadaşlar. Şimdi Allah var yukarıda. Ama işte dediğim gibi şu arabada bir tek sıkıntı arkadaşlar, siyaset konuşmaları beni rahatsız ediyor. Söyleyeceğim onu konuşmayın diye. Sevmiyorum çünkü o muhabbeti. Sol tarafımız hal arkadaşlar. Bayrampaşa sebze meyve hali. Ne yapalım, her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Bizim gibi ekmeğini böyle direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kazasız belasız bir gün diliyorum. Ee, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Her zaman destekliyorsunuz. İnşallah desteklerinizi esirgemeyeceğiniz devam edecek. Evet. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selametle kalın. Görüşmek üzere.